Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Demet Özdemir'den birbirinden güzel yeni kareleri sizler için paylaşım ediyorum arkadaşlar. Demet Özdemir her zamanki gibi çok güzel yepyeni işleriyle herkesin dikkatini çekiyor ve yeni işi de depremzedelere yardım etmek oldu. Depremzedelere herkesten çok yardım etti ve onların ihtiyaçlarını giderdi. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Ve tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olun ki sizler de Demet Özdemir'in yaptığı işlerden ve Demet Özdemir'in oynadığı diziden de yeni kareleri sizler için paylaşım edebileyim arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu da beğenirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler.